Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eylül Buğlem. Bugün sizlerle bahsettiğim kargodan oyuncağım geldi. Ve şimdi sizlerle onu açacağız. Hadi açalım. Zaten size demiştim videomda. Tane hediyelerimi aç açtığımdaki videomda söylemiştim. Size de göstereceğim falan diye. Oradan biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte oyuncağım geldi. Açtım ben onu. Şimdi Chelsea'den çıkardım ve size onu göstereceğim. Bakın böyle bir Chelsea'si var. Bu sefer bu Chelsea'miz kıvırcık saçlı böyle. Zenci böyle. Böyle bir teni var ve gözün kahverengi böyle değişik bir Chelsea. Üstünde böyle ceket, ceketi var böyle. Çıkartılabiliyor. Yani istediğiniz bir Chelsea'nize falan giydirebilirsiniz. Böyle bir eteği var. Ceketiyle aynı kumaştan yani. Bu eteği de çıkartılabiliyor. Onu da istediğiniz bir Chelsea'nize giydirebilirsiniz. Ve böyle mor, böyle yani ne desem koyu mavi gibi mor gibi böyle bir ayakkabısı var. Kameradan koyu mavi gibi gözüküyor ama gerçekten böyle mor gibi yani. Şimdi eşyalarını çıkartalım. Çıkardım. Böyle pembe bir şeyi var. Şöyle göstereyim. Hiç anlamadım ama. He pardon, yanlış tutuyormuşum da. Böyle bir defter, şöyle pembe göstereyim. Pembe böyle bir defter. Şöyle. Burada da yanında da kalemi var. Böyle pembiş bir defter. Şimdi öbür eşyalarını çıkarmaya devam edelim. Böyle bir gözlüğü var siyah. Hatta gelin takalım Chelsea'mize. Allah, takamadım. O kadar gür bir saç var ki takılmıyor. Hı, evet taktım. Böyle oldu. Siz isterseniz bunu başka bir Chelsea'nize de takabilirsiniz. Şimdi öbür eşyasını açmaya devam ediyorum. Ve böyle mavi bir çantası var.
Böyle. Bunu da gelin takalım Chelsea'ye. Evet. Böyle oldu. Bunu isterseniz siz Barbie'nize falan da takabilirsiniz. Böyle mavi bir çanta. Böyle bir telefonu var pembe. Hatta böyle aram arıyor şu an gördüğünüz gibi böyle. Böyle istediğiniz herhangi bir Barbie'nizi, Ken'inizi falan kullanabilirsiniz. Böyle çok tatlış bir telefon. Daha bitmedi. Ve böyle mor bir bilgisayar var. Şöyle göstereyim. Böyle mor bir bilgisayar var. Ve böyle bir bardağı var. Yani kupası var. Şöyle göstereyim. Yine pembe vazgeçilmez bir renk. Ve son olarak bir dakika. Çıkartmaya çalışıyorum. Ha. Zor bir şekilde çıkardım. Böyle bir şey var. Bu ne anlamış değilim. Böyle. Ama galiba masanın üstünde böyle koyuluyor. Öyle bir şey galiba. Böyle bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Evet arkadaşlar, oyuncağımız böyleydi. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben oyuncağımı çok beğendim. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.